Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Çıban hariç. Kan çıbanı var şöyle bacağımın üstünde. O birazcık bana acı veriyor. Onun haricinde iyiyim çok şükür. Bende pek değişiklik yok yani. Her zamanki hayatımız rutin. Benim baktığım yaşlı kadın, daha önceki videomda da size söylemiştim ya, hani izlediyseniz şu yukarıya koyacağım zaten onun şeyini, videosunu. Oradan izlersiniz. <clears throat> Hastaneye gitmişti ama eve dönmedi. Eve dönmeyecek çünkü onu bakıcı evine koydular arkadaşlar. Hatta bugün onun yanına gidecektim. Birkaç parça eşya götürecektim. Çünkü hastaneden öyle gittiği için kıyafet falan almamış üstüne. Ona birkaç kıyafet götürecektim. Birkaç resim götürecektim. İşte onun, beyinin, çocuğunun falan. Ama burada hava bugün pek güzel değil. Rüzgarlı birazcık. Çünkü gideceğim yer bir saatlik uzaklıktaydı. O yüzden güvenemedim. Çünkü onu da görecektim. Oradaki menajer, görevli kadın görmeme izin verdi ama bahçede görebilirmişim. Şimdi hava böyle olunca da beni bahçede onunla görüştürmezler. O yüzden bugün gitmeyebilirim. Bakalım artık. Neyse. Velhasıl börek yapacağım. Gamze'nin canı börek istedi. Gamze çok acıktı. Bir an önce böreğe başlayıp pişirmem lazım. Yoksa beni yer yani. Ağzıyla. Evet. Şöyle bir tepsim var. Bunu da Türkiye'den almıştım. Mersin'den, Silifke'den, Taşucu'ndan. <laughs> Karıştırdım. Sıra sıra saydım ama Taşucu'ndan aldım yani. Oradaki bir mağazadan aldım. Çok güzel bir mağazaydı. Bir sürü şeyler vardı. Acayip güzel şeyler vardı ama malum şimdi buraya getirme problemi olduğu için her şeyi alıp getiremiyorsun. Neyse şimdi ben şöyle kameramı yapayım aşağıya doğru. Hem sizinle sohbet edeyim hem de börekçiğimi yapayım. Yumurta efendiyi çırpalım. Dur bakalım görünüyor mu? Bu arada fırını da açtım, çok sıcak. Ben bence camı açayım da biraz serinlik gelsin. Heh. Şimdi yumurtamızı çırpalım.
Bazı arkadaşlar o temizlik yaptığım videoda, bundan önceki videomda şu temizleme mopunu sormuşlardı. Onu ben Lidl'dan aldım arkadaşlar. İngiltere'de Lidl'da satılıyordu, almıştım. Şimdi var mı yok mu bilmiyorum. Bence kalmadı çünkü görmedim. Ama birkaç bazı mağazalarda daha var onlardan. Fakat fiyatları biraz daha yüksek. Şey değil yani. Lidl'da daha uygundu, aldım. O şeyden, moptan benim ikinci kullanışım. Daha önce de kullandım fakat sıkma yeri bozuldu. Attım onu çöpe. Sonra bundan almıştım. Güzel oluyor yani, rahat oluyor. Peynirimi de ezeyim. Yufkaları çıkardım kızlar, arkadaşlar, kardeşler, bacılar. Böyle yuvarlak. Bu yufkadan da ilk defa deniyorum bu arada. Herhangi bir fikrim yok nasıl olacak diye. Birazcık tepsimin dibine yağ dökeyim. Fırçam nerede? Fırça. Evde kız çocuğu olunca her şey pembe oluyor. Bu fırçayı o almıştı. Şöyle dibine yağ sürelim. Anam, her yer yağ oldu bak, gördün mü? Özleme iş çıktı yine. Şöyle etrafını da iyice sürelim. Ondan sonra şu kat şöyle dökelim. Ben genellikle tatlı türünü sevdiğim için en çok tatlı yapmayı, böyle kurabiye, kek yapmayı daha çok seviyorum. Ama bu aralar malum kendimi frenliyorum. Çünkü yaptım arkadaşlar, ağzım durmuyor. Gelip gidip yiyorum onları. Sonra da kilo oluyor. Kilo. Evet, kilo. Kilo oluyor. Ve benim çok kötü bir metabolizmam olduğu için kilo verirken çok zorlanıyorum arkadaşlar. Çok zor kilo veriyorum. O yüzden yememeye çalışıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Artık ne kadar dikkat ediliyorsa. Ondan sonra şöyle dökeyim birazcık. Aslında kameraya çekmesem ben bununla elimle girişiyorum da şöyle elimle yayıyorum. Şimdi kötü yorumlar gelmesin niye elinle yapıyorsun diye. O yüzden yapıyorum böyle kibarcasına. Kaşıkla, fırçayla yapıyorum şimdi.
Ben doğal insanım arkadaşlar. İnanın bu videoyu çekiyorum ya şimdi. Bu yaptıklarımın size söyleyeyim belki %1'i yapmacıktır. O da tepki almamak için. Geri kalanı özlem yani. Gerçek özlem. Beni tanıyanlar bilirler. <laughs> Ne kadar deli dolu olduğumu, ne kadar şakacı, enerjik olduğumu beni tanıyanlar bilirler yani. Ama şimdi malum beni herkes tanımıyor. Bazı arkadaşlar ilk defa izliyor. O yüzden şey yapmasınlar yani. Bu ne biçim kadın demesinler, yapmacık demesinler. Ben normalde de böyleyim yani. Kamera kapalı olduğu zaman bile bir de siz beni göreceksiniz o zaman. Neler neler yapıyorum. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Yani şimdi hayatı çok ciddiye aldım mı stresten başka bir şey değil. Stres de biliyorsunuz insana iyi değil. Vücudumuza iyi değil. Hastalık yapıyor yani. Hele de şimdi bu korona belası çıktıktan sonra umarım insanlar birazcık ders alır da ölümü ciddiye alır. İnsanlar birbirini kırmaz, üzmez. Çünkü görüyorsunuz yani ölümlü dünyaya üzüp kırmaya, kalp kırmaya ne gerek var? Ben kimsenin kalbini kırmamaya çalışıyorum. Artık şey olduğum zaman böyle artık doluyorum iyice. Artık hatalar 1 2 1 2 1 2 birikince artık ben de pes ediyorum yani. Açıyorum o zaman bayramlık ağzımı. Onun haricinde kimseyle öyle kavgam, dövüşüm yoktur arkadaşlar. İyiyim yani. İyi insanımdır ya. <laughs> Sevmem. Küsülü kalmayı, kin tutmayı sevmem. Allah da sevmez zaten. Ondan sonra kalp kırmak, kin gitmek iyi değil. O yüzden ben kimseyle kalp kırmamaya çalışıyorum. Kimseyi üzmemeye çalışıyorum. Hatası olduğu halde alttan almaya çalışıyorum bazı insanları. O yüzden neyse peynirimi de koyayım. Üstüne çünkü bir de ekleyeceğim. Peynir az mı geldi?
Peynir az geldi sanki. Biraz daha koyayım ben. Biraz daha peynir koyayım. Biraz daha peynir koydum arkadaşlar. Şu tabağı da şuraya koyayım. Bulaşık da maşallah gene aldı başını gidiyor. Şimdi şu geri kalan yufkaları koyacağım. Evet, bunu böyle yaptım. Şimdi birazcık üstüne şey dökelim. Çörek otu dökelim. Ve fırına girmeye hazır. Evet. Şimdi böreği fırına atalım. Şöyle koyalım. Ay, eğilemiyorum da. Şöyle. Ondan sonra kapatalım. Bekleyelim pişsin. Ben de şuraları bir temizleyeyim. Şu dağınıklığı bir toplayayım. Kendime de bir kahve yapayım. Ondan sonra inşallah börek pişer o zamana kadar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz böreğim kızardı, azıcık kabardı. Birazdan onu çıkarıp ıslak el beziyle üstünde biraz bekleteceğim. Yumuşak olsun diye. Çünkü şimdi üstü bunun birazcık serttir. Bir de öyle yapacağım. Size de gösteririm. Evet, böreğim pişti. Şimdi onu çıkarıyorum. Şöyle. Fena kızarmamış değil mi? Nasıl? Yağmur da yağıyor bu arada. İyi ki gitmemişim bir yere. Şimdi şu bezi, el bezini ıslattım. Havlusunu, mutfak havlusunu ıslattım. Üzerine örteceğim, biraz bekleteceğim. Şöyle beklesin. Yumuşak kalsın. Ondan sonra kaldıracağım onu, dilimleyeceğim. Gamze Hanım'a vereceğiz yesin diye. Evet, ben o böreği hallederken arkadaşlar, Gamze de bana yine bir şeyler sipariş vermiş. Ne olduğunu inanın ki bilmiyorum. Kutuyu henüz açmadım. Sizinle beraber şimdi açacağım.
Kullanırsa bilmiyorum.
<laughs> Bakalım bana ne almış Gamze. Çok merak ettim.
Kutuyu atmayın ama para verdim.
Kutusu da güzelmiş bu arada. Şöyle yukarıda açayım. Ya da şöyle kamerayı yapayım. Pardon, bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle yapayım da göbeğim görünmesin. <laughs> Heh, oldu mu? Bakayım. Heh. Bakalım. Bakalım ne almış gene bana Gamze. Aa, acayip bir paketleme şekli.
<laughs> Lütfen kullan.
Bu ne kızım?
Oku. Cildin için.
Aa, kızım beni nasıl düşünüyor görüyor musunuz? Yaşlanıyorum diye.
Bir de bu marka biliyor musun?
Yaşlanıyorum diye kızım beni nasıl düşünüyor? Neymiş? Anti-aging. Yaşlanmayı geciktiriciymiş. Bu zerzevatın ağzı nereden açılıyor? Buradan mı?
Bak üstünde nasıl kullanılıyor onu da yazıyor bak. Birincisi böyle yapıyorsun, ikincisi, üçüncüsü.
Şimdi fiyatını söylesem, sorsam söylemeyecek biliyorum. Çünkü aldığı şeylerin fiyatını bana söylemiyor. Göbeğim de tezgahın üstüne çıkmış oturuyor. Kahve içecek neredeyse.
Bak gösteriyor.
Bu temizleyici, bu
Birincisi bu yapacak. İşte tone. Onu ben bilmiyorum. Bu nemlendirici. Bu smooth diyor. Düzletici mi? Kolajen maske bu.
smooth,
Düzleştiriyor. Yumuşak.
Smooth, pürüzsüz olsun diye söyleyemedik de.
Pürüzsüz. Bu da göz.
Türkçeyi de unuttuk konuşmayı. Ay zahmet etmişler. Bu ne böyle küçücük küçücük kutular.
Bu onlar öyle.
İnşallah çok para vermemişsindir kızım.
Yok onlar.
Ay düştü.
Onlar öyle zaten.
<laughs> Böyle bir şey arkadaşlar.
Öbürlerini gör.
Görüyor musunuz?
Üstünde yazıyor ha.
Üstünde yazıyor.
Yok, bunu nasıl, hangileri önce geliyor ondan.
Anladım.
Bunu bak haftada 2 kere yapacakmışsın.
Şu yani.
Hı?
Şunu haftada 2 kere mi süreceğim?
Hı.
Şöyle yapayım. Nasıl bir şey?
Maske bu.
Maske mi?
Hı.
Oy, ben sıkılırım maskeyle oturmaya.
Az kullanacağım. Küçük zaten. Ya azıcık yavaş ha. Dökülür mökülür.
Kokusu çok güzel ama.
İçinde kolajen varmış bunun.
Yeşil. Yeşilmiş içi. Bunu sonra eğer sürersem <laughs> video yaparım arkadaşlar.
Küçülersin. Bu da kolajenli.
Bu da kolajen.
Sonra bu göz altı kremi.
Bu ne? Evet, gözaltı içinmiş.
Gözaltı bilmiyorum ki.
Benim çünkü gözaltı torbalarım çok arkadaşlar.
Eye cream yazıyor.
Gözaltı torbalarım bir türlü geçmek bilmiyor. Düzenli uyusam da uyumasam da öyle bir şeyim var. Babama çekmişim galiba. Babamın da öyle göz altında torbalar var.
Arkasından çıkıyor işte.
Babam canım babam. Kurban olurum ona ben. Kurban kurban ben babama kurban olurum.
Wait, bu ne kız?
Bu ne?
<laughs> Ama bonus, ama bonus bu.
Vallahi küçücük bir şeymiş. Bu ne kızım? Ha, bu bonus hediyeymiş bu.
Ekstra.
<laughs>
Çok tatlıymış.
Evet. Fiyatını sorsam acaba söyler misin?
Şimdi fiyatı biraz tuzluydu. Küçüklüğüne göre ama marka. Bir de çok kullanılan bir şeymiş.
Fiyatı birazcık tuzluymuş ama markaymış.
Tamam, söyleyelim. Bu kutusu da hediye paketi olduğu için bunu da para <laughs> verdim. Ekstradan.
Kutuya da para vermiş.
<laughs> Böyle
Maşallah anne böyleyken kız krem alıyor.
anlatayım.
Evet, bekliyoruz.
45 lira.
Efendim?
36. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Efendim?
<laughs> Biz böyle yaparız. Hep şakadan başlarım biliyorsun.
Aa,
Tamam. 37 lira nokta 20 kuruş.
ciddi misin?
Yok. <laughs>
Ama ciddi doğru fiyatı ver. Belki almak isteyen arkadaşlar olur.
Tamam son şeyim aslında emin değilim.
Çünkü şeyle beraber. Toplam söyleyeyim. Hediye paketiyle bir de shipping fiyatıyla 27 lira.
27 lira.
Evet,
27 pound yani.
Bu paket 2,50 idi. Bu da 22 lira mıydı neydi?
Pakete ne gerek var kızım? Aha bu zaten kutunun içinde.
Hediye paketi olarak bir de ben kendim kullanırım diye.
Olsun, doğum günüm. Ha, kendine düşünmüş onun için.
Hayır, seni düşündüm güzel görünsün diye. Ha.
Evet, kızım bana böyle bir krem seti almış.
Araştırırsanız iyi bir marka.
Markası iyiymiş arkadaşlar.
Kullanılanmış.
Denemek isteyen, kullanmak isteyen bu isme girip, şu isme girip alabilir.
Bak kutunun arkasını da okuyabilirsin. Denersen.
Bunlar tabii ki reklam değil. Kızcağızım kendi parasıyla almış. O benden şanslı. O çünkü korona yüzünden iş yerleri kapandığı için o hala evde oturduğu halde maaş alıyor yani. Benim gibi değil. Benim iş bitti, maaş gitti.
Güzelmiş bu ya.
<laughs> Kaç lira demiştin? Kaç pound demiştin?
27 lira toplam.
27 pound toplam.
Evet.
Öyle.
Lira bilmiyorum. Lirasıdır ne bilmiyorum. Aa, Gucci oldu kız. <laughs> Yumurta kokuyor.
Evet, yumurta kokuyor.
Belki
Belki yumurta kabuğundan yapmışlardır.
yumurta kabuğu.
Saçlarım dağıldı.
İyi, çok kötü kokuyor.
Neyse. Böreğe dönelim.
Evet, bence yiyelim.
Teşekkür ederim kızım.
Bir şey değil.
Kesene bereket.
Bir şey değil. Afiyet olsun diyecektim.
Allah Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin kızım.
<laughs>
Allah gönlüne göre versin.
Araba istiyorum.
Bak bana krem alıyor, araba istiyor.
<laughs>
Tamam kızım. İş bulursam
Ama hayır, ben paramı biriktiriyorum.
iş bulursam o zaman sana güzel bir araba alacağım, söz.
<laughs>
Yani güzel para gelirse.
Ben de paramı biriktiriyorum.
Zaten bu nasıl söylesem,
Ne?
zaten bu şehirden taşınmayı düşünüyorum. İş bakıyorum, başka yerde iş bakıyorum, başka yerde de ev bakıyorum.
İyi.
Eğer kesin taşınırsam, iş bulursam zaten onu size bilgi vereceğim. Yani bilgilendireceğim. Çünkü artık bu şehirde durmak istemiyorum. Zaten bu şehirde sevmiyordum. İstemeyerek geldim.
Evet.
Mecbur kaldığım için geldim buraya.
Güzelmiş kutu ya. Ha, sana 22 liralık, bana da 2 liralık bir şey.
Artık bir mecburiyetim kalmadığı için burada da durmama gerek yok. O yüzden başka şehre gideceğim inşallah. Daha güzel bir yere gideceğim. Öyle işte. Detayları sonra konuşuruz. Şimdi böreğe dönelim.
Yiyebilir miyiz?
<laughs> Sabredemiyor ya.
Saat 9'dan beri uyanığım.
<laughs> Bakalım.
Bunun içindekilerin hepsi ya bak yazıyor direksiyonları. Yok şeyleri yazıyor. Şey nasıl kullanılıyor.
Tamam. Bana bir bıçak ver.
Bıçak.
Bıçağım neredeydi?
Bıçak valla senin tarafta oluyor.
Tırtırlı bıçağımız olacaktı bakayım.
O ekmek için.
Bu da ekmek gibi.
Bu börek.
Bakalım kesebilecek miyim?
Yağmur yağıyor.
Lay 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 lay. Şöyle yapalım. Lay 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 lay. Bismillahirrahmanirrahim. Yanında ne içeceksin Gamze?
Kola. Çünkü portakal suyu kalmadı.
Vallahi kızım kalorinin dibine vuracağım gene ha.
Niye ya? Aa, her gün yakıyorum ben. Şurası.
Hakikat bu bıçakla zor kesiliyor. O bıçağı şey yap ver bana ya da o elli bıçağı ver bana Gamze.
50. Ne mi diyor?
Yani bir onu ver bakayım kesebilecek miyim? Börek çok güzel kızarmış. Eğri kestim galiba.
Hiç yazmıyor. 1967'de başlamış bu şirket. Çok... Güneşe de aha bak ne diyor.
Ne diyor?
Güneş daha çok insana şey yapıyormuş. Nedir? Sen de ha, güneş yakması milleti daha böyle yaşlandırıyormuş. Kırışıklar yapıyormuş.
Yani ben güneşe çıktığım yok ki zaten.
Ve renk değiştiriyormuş. O yüzden güneş koruması da varmış bunun içinde.
Ha, güneş koruyucu.
He, içinde varmış.
Güneş koruması değil kızım. Türkçeyi katletme.
Aynı şeyi anlatabiliyorum.
Türkçeyi katletme.
Ya.
Katil olma kızım.
Ne katli?
<laughs> Tabak ver bakayım. Vallahi kesemedim.
Tabak vereyim. Tabak benim ağzım.
Of kolum yoruldu. Ha şunu keseceğim diye ha.
Yani tabak burada telefonun arkasında.
Ay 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 sıcak.
Alamıyorum, tabak burada çünkü. İyi pişmemiş mi acaba? Niye yuvarlak tepside yaptım?
Öyle gerekti. Hani tabak?
Şey telefon burada.
Ha şey burada tamam. Onu alalım şöyle.
Nasıl tabak istersiniz Özlem Anne Hanım?
Bana değil Gamze, ben yemeyeceğim, sen ye.
Aa, ben yiyeceğim.
Sen yiyeceksin.
Nasıl istersin Gamze?
Benim börek, ben börekle pek aram yok.
Ben bu tabak fark etmez bana Gamze Hanım.
Tamam.
<laughs>
Ah, düştü.
Dibini bıraktın.
Dibine bak, crispy olmuş.
Crispy'nin Türkçesi ne?
Chips gibi olmuş.
Çıtır.
Çıtır çıtır.
Reklam yapalım. Dur hadi bir dakika.
Ne reklam yapacağım kızım?
Kendi böreğimizi.
<laughs>
Aa.
Ay düştü. İşte böyle. Güzel olmuş. Bakın içi de pişmiş. Tadına Gamze bakacak artık.
Aynı bana benziyor dümdüz. <laughs> Gülsene kız. <laughs> Hadi gül.
Evet. Al Gamze böreğini.
Ha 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 gül.
Ha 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 ha.
Tamam. O yerdeki Aa, ödüm koptu.
Ha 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 ha.
<laughs> Şu böreği al.
Evet. Yere börek düşmüş. Sil kızım. Eferin, eferin.
Gitti.
Evet arkadaşlar. Kahvem de soğudu.
Donkey Johnny.
Çok kahve içiyorum.
Çok kahve içiyorsun.
Evet, akşama kadar doğru düzgün bir şey yediğim yok. Sadece kahve içiyorum. Ne diyecektim?
Bilmiyorum.
Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım <laughs> yine takıldım. Keyifli anlar yaşamışsınızdır. Eğlenmişsinizdir azıcık da olsa. Ne diyecektim? Evet, öyle işte. Beni izlemeyi, videolarımın devamını yani izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone yanlış söyledim.
Yorum.
Siz anladınız işte.
Yorum.
<laughs> Siz yorum yapmayı unutmayın. Ondan sonra <laughs> tabii ki en önemlisi abone olmak, izlemek arkadaşlar. Yani beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Abonelik zaten ücretsiz arkadaşlar. Sadece bir tek Google hesabınızın olması lazım. Ben yeni video koyduğum zaman size bildirim gelecek. Herhangi bir sakıncası da yok. Bazı arkadaşlar çekiniyor, hani böyle Facebook'ta, Instagram'larda böyle it sapık olur ya. O yüzden çekiniyorlar. Onun için çekinmeyin arkadaşlar. YouTube'da öyle bir şey. YouTube'da öyle bir şey yok. Rahat olabilirsiniz. <laughs>
<laughs>
Demem o ki abone olmayı da unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok uzattım lafı. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Adios.